Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde ekşili köfte var. Dilerseniz yapılışına geçelim. İyi seyirler. 350 gram kıymamın içerisine yıkamış olduğum 3 yemek kaşığı pirincimi ilave ediyorum. Biraz tuz. Biraz karabiber. Köftemi güzelce yoğuruyorum. Köftelerimi koyacağım tabağıma un yaptım. Bu büyüklükte köftelerimi hazırlıyorum. Köftelerimin hepsini hazırladım. Şöyle bir sallıyorum. Buzdolabına kaldırıyorum. 2 tane küp küp doğradığım havuçlarımı tencereme alıyorum. 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Biraz tuz. Orta ateşte pişirmeye alıyorum. 3 tane patatesimi küp küp doğruyorum. Kısık ateşte yumuşattığım havuçlarımın içine patateslerimi de katıyorum. 1-2 dakika kavuruyorum. 1,5 litre kaynar su ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz. Kaynamasını bekliyorum. Kaynamaya başlayınca köftelerimi ilave ediyorum.
Kapağını kapatıp kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Terbiyesi için 3 kaşık yoğurt, yaklaşık 1 su bardağı, 1 tane yumurta sarısı, 1 tane limon suyu. Hepsini karıştırıyorum. Un ilave etmiyorum, köftesinde olduğu için. Yemeğim pişti. Kontrol ediyorum. Sebzelerim yumuşadı. Köftemin içindeki pirinçler de yumuşadı. Bu aşamada terbiyesini yapıyorum. Önce terbiyemi ısıtıyorum. Yavaş yavaş karıştırarak döküyorum. Kaynamaya başlar başlamaz altını kapatacağım. Biraz maydanoz yapıyorum. Yemeğim kaynamaya başladı. Ocağımı kapatıyorum. 1 yemek kaşığı tereyağını erittim. 1 tatlı kaşığı nane yapıyorum. Pişen yemeğimin içine döküyorum. Ekşili köftemiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.